Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evimizi yapmaya devam edeceğiz. Evi bugün madene gideceğiz. Şu evi bitirip madene gideceğiz. Sabah ben sizi bekletmeyeyim. Ben evi bitirip hemen geleyim. Arkadaşlar, arkadaşlar evi bitirdim. Şimdi madene gideceğiz. Ee, şunu da atayım. Ee, şimdi madene gideceğiz arkadaşlar. Kazmam şurada. Eğer ki bunlar kırılırsa şunlar benim yedek kazmalarım. Evet, madene nereden gidecektik? Hemen bakayım. Haritada elimde kalsın. Çünkü yönümü bulmamı sağlar. Evet, yönümü bulmamı sağlayacağı için harita yanımda kalsın. O buradan madene inebiliriz. Bilmiyorum. Şuradan geçiş yok. Şuradan bana hiç meşale kalmamış. E buradan gidilmiyor ya. Hemen şeyimiz doldu, bir dakika. Şuradan da. Aa, burada bak kömür var. Lazım olur. Evet, kaçıyorum. Nereye düştü? Nereye düştüm ben? Aa, burası benim eski geldiğim yer. Şuraya gelmiştim. Evet. Hemen bir dakika. Evet, şuraları hatırlıyorum arkadaşlar. Buradan gitmiştik. Elbet nereden gideceğiz başka bakayım. Orada oraya gitmeyelim. Oraya gitmeyelim bence. Orası çünkü o altın var. Altın var. Altın var burada. Anladım ben. Altın var.
Nerede altın bulursam, hangi madeni görürsem alacağım. Hiç bırakmayacağım onu da. Hemen işçi alacağım. Şimdi bu yerde hiçbir şey yok değil mi? De, demir var. Ama demirimiz çok var ya. Bu arada arkadaşlar üç ay sonra Bingöl'e, Kurban Bayramı Bingöl'e gidiyoruz. O yüzden kuzenimle videolar gelebilir. Onunla videolar gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şurada hiçbir şey yok. Ben bir e, geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi aşağıda lav var. Dikkatli olayım. Evet, lava yakalanmak istemiyorum. O yüzden dikkatli olayım. Hemen şuraları söndüreyim ki iyi lava falan düşmeyeyim. Suya düşeriz öyle. E, bu arada dediğim gibi üç ay sonra Kurban Bayramı biz Bingöl'e gidiyoruz. O yüzden kuzenimle de videolar gelebilir. Onunla beraber video istiyorsanız yorumlara yazıp bir de abone olmayı unutmayın. İstiyorsanız e, onunla da videolar çek yazın yorumlara. Ben de onunla videolar çekeceğim arkadaşlar. Allah. Oğlum düştüm. Çabuk çık çabuk. Evet. Şu obsidyenleri kıracağım. Aa, kırılmıyor. Demir kazmayla mı kırdığım için? Elbet. Hemen şurayı da bir sömürelim. Bakalım burada neler var. Hemen sömürelim. Bakalım neler varmış. Evet. Oho, her yerde demir var ya. Oğlum ben demir isteyince demir bulunmuyor. Şimdi beni demir manyağı yaptı. Yani o reston var burada. Alalım mı? Ama reston aslında o kadar da değerli değil ya. Yani fazla da aslında fazla da kötü değil ama. Evet. Bu arada dediğimiz gibi eğer ki kuzenimle video gelirse bir de onun videosu da, onun da kanalı var. Abone olmayı unutmayın. Emir Kral yazarsanız çıkıyor. Bu arada Minecraft'ı ücretsiz indirebilirsiniz zaten. Minecraft'ı ücretsiz online olarak da indirebilirsiniz. Ben normal indirdim. Siz isterseniz ücretsiz online olarak indirebilirsiniz. Evet. Şurada mantar var, alayım.
Aa, şurada demir var ama çok demir oldu ya, baksana. Oha, creeper. Aha. Aha bize boku yedirtti de. Dur bok demeyeyim, tamam. Creeper seni bir patlatmam lazım. Patla Creeper. Teşekkür. <laughs> Creeper'ın tuzağı bana işe yaramadı. Elbet. Abi çıkamıyorum. Abi çık. Allah. Kim sıkıyor lan? Oha. Abi bir dakika. Burada altınlar var da. Hemen şunları sömür. Arkadaşlar bu madende elmas buldum herhalde. Bir dakika. Ama Miniworld'de lityum var da hiç şeyde lityum yok ya. Minecraft'ta lityum cevheri yok. İşte. Oo. Elmas. Diamond, diamond. Oo! Evet, kaç diamond'ım oldu? Ve dörtmüş. Haritaya bakalım. Oha, evden bayağı bir uzağız. Çok uzağız evden. Elbet. Hemen şunu şuraya koyayım. İyi de Minecraft'ta bilgisayardan oynayınca öyle değil. Telefondan oynayınca niye böyle? Bu böyle bir şey. Evet, lapis lazeri buldum arkadaşlar. Bu lapis lazerleri ne işe yarıyor? Bilenler yorumlara yazabilir mi? Ben cidden bilmiyorum. İyi, lapis lazeriyle ne yapabiliyoruz? Yorumlara yazın. İyi, şu an elbet kazma lazım bana. Elbet. Hemen hemen kıralım abi. Dur şurayı kır bir. Elbet. Şimdi elbet kıralım. Oha, ben ilk kırılması zor olacak abi ya. İlk kırılması çok zor olacak. Elbet portal yapacağım arkadaşlar.
Hemen. Elbet. Hemen şunu da kazayım bir. Elbet. Abi kazmayı bekliyorum da. Bu çok az kazılıyor ya. Benim bir tane bildiğim kazma var, resmen hileli, obsidyeni nasıl kırıyor bir de. Evet. Onu şeyde görmüştüm ya, neydi? Oğuz Aslan, evet. Elbet onu ben tanımıyorum Oğuz Aslan ama kanalını biliyorum. Onda kazma öyle bir kırıyor ki obsidyeni. Yani bilmediğiniz kadar. Evet, şurada bir reston buldum. Dur ben de alacağım ondan. Elbet. Allah. Lava düşecektim az kalsın ha. Kapatmıyorlar bile. Sureti yiyelim. Biftek yani. Bu ses ne? Abi sakın arkadan iskelet vurmasın. Bir an lava düşerim. Tüm itemlerimi kaybederim. Neyle kırıyorum ya? Nasıl kıracağım demiri? Niye kırıyorum ya? Elbet. on tane. Elbet. Elbet altı tane toplarsam yeter abi. altı tane bir toplayayım. Uyt, lava düşecektim az kalsın var ya. Elbet tüm itemlerim giderdi. Bu arada Sprocraft kanalında hep troller var ya. Adam hep böyle altını kazdı mı işte iskelet arkadan, iskeleton arkadan vuruyor, lava düşüyor. Evet, çok komik bir video. Abi yine mi demir kazmayı aldım ya? Elmas kazmayı alacağıma demir alıyorum. Allah. Allah. Oğlum var ya. Elbet iki tane gerek. iki tane. İki tane. Elbet. İ, iki tane daha aldım mı tamam olacak. Ya ben bu demir kazmayı hep kıracağım ya. Harbi ya. Elbet. İyi, sanki videoma da zengin oldum mu yazacağım, ne yapacağım? Allah. Elbet on oldu. on on. Şimdi elbet dört tane daha kazayım. Sonra artık şey. Allah.
İskeleton. İskeleton sen beni öldürebileceğini sanmıyorum. Tek yedi zaten. Üç vuruşta öldü. Oğlum sen, ben seni üç vuruşta öldürürüm. Sen beni ancak yirmi vuruşta öldürürsün lan. <laughs> Bak bu sefer elmas kazmayı aldım. Şaşırmadım. Elbet. on bir. on iki. Arkadaşlar bu arada sizler de videoya lütfen like atmayı unutmayın. Minecraft indirmek isterseniz ücretsiz indirebilirsiniz. Şey ücretsiz, şey ücretli indirebilirsiniz. Ücretsiz diyorum ya. Kaç tane obsidian? O on dört tane olmuş. Bakalım yapabiliyor muyum? Peki kaç tanesi gidecek ya? Ben bir crafting table yapalım. İyi bakayım. Şu büyü masası nasıl yapılıyor? Kitaplık yapmam lazım ve şu kitap nasıl yapılıyor ya? Oğlum kitap nasıl yapılıyor hiç bilmiyorum. Büyü masası yapamayacağım herhalde. Neyse madenden ve Creeper gel. Gelemezsin. <laughs> Oraya çıkardım adamı. Adamı resmen nereye çıkardım? Dur, kazmayla dalacağım. Kazmayla dalacağım Creeper'ı. Elbet. Hemen çıkmam lazım. Yoksa bu madende belki ölürüm. Yes, aldım. Kaçırmadım. Ya. Elbet gidelim. Arkadaşlar bir dakika. Ben bu madenden çıkıp mı geri gelsem yoksa şu an mı çıkayım ya? Bence şu an çıkayım. Zaten boşuna videoyu durdurup tekrar şey yapmayayım. Lapis var, onları alayım. Evet bu arada ya çok saçma değil mi ya? Elması kırdığımızda bir tane çıkıyor. Lapisi kırdığımızda üç dört beş tane çıkıyor. Ve kırdığımızda anca üç dört beş tane çıkıyor ya. Elbet. Şimdi buradan çıkayım. Bir dakika ya, şu altınları da pişireceğim. Üç buçuk ayın hemencik bitmesini istiyorum.
Çünkü ben bir dakika. Evet, ben burada bir kere ölmüştüm arkadaşlar. Eşyalarımın eşyalarım son anda lava düşmemiş. Şu kenara düşmüş. Vallahi lava düşseydi var ya. Artık ne yapardım? Oh, karanlık oldu. Neyse. Bunun üstünde de lav olmasın o. Spro Civap Craft kanalı gibi hep trollenmeyeyim. Roblox'ta bir kere tren oyununa girerken trollenmiştim diye çekmiştim arkadaşlar. İşte ondan trollendim ve abi neden çıkacağım? Çok uzaktayım evden. Abi ya. Ya keşke bir şey yapsaydım. Oha. Ben bu altını nasıl görmediysem. Elbet. Oha ya. Bir dakika ya, ben üst kata çıkayım da. Altlara inmişim, altlara. Nereden çıkacağımı bilmiyorum ki zaten. Bilmiyorum zaten. Nereden çıkacağım? Breptayınıza koyayım. Elbet şuradan çıkacağız abi. Bir dakika arkadaşlar, ben çıkayım. Arkadaşlar. Elbet. Ortada kaldım lan. Uçuyorum. <laughs> Elbet. Bu arada ben hiç bir dakika ya. Ben bir çıkayım da. Ya çıkmak da zormuş ya. Yavaş çekiyor Minecraft'ta. Diğer internetin yanında. Bak. Brawl Stars'a giriyorum, hiç kasmıyor falan. Yavaş çekiyor Minecraft'ta. Ay, çıkış yolunu buldum herhalde. Bakayım. Oo, çıkış yolunu buldum. Allah, düştüm. Elbet. Allah. Elbet. Şu bak mesela e, gelmeden şu demiri de alabilirim aslında. Gelmeden şu demiri de alayım arkadaşlar. Evet koy. Abi ya.
Ah, çıktım. Son anda bey. Evet. Hemen şunları da gazlayayım. Gaz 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 gaz. Elbet. <laughs> Hemen şey yapacağım. Evimin yolunu bulmam lazım. Evimin yolu nerede? Aa, buradaymış. Ben gitmediğim yerlere gideceğim biraz. Bu haritada hiçbir yerlere gitmedim abi. Şimdi biraz da evimize gidelim abi. Neler yapabiliyoruz? Ne, ne oynayalım bilmiyorum. Evet. Evimde zil var. Çalayım şöyle. Bunu boşuna koymuşum ya. Bu benim eski kılıcım. Boş ver. Elbet sarı bir yatak var ya. Ben bunu öbür evime niye koymadım ki? Oha! altmış bir tane altınım oldu. Elbet yemekleri de koyayım. Hemen. Diamond morlarını da koysam mı? Bilmem. Hatta bende, bende kalsın ya. Boş ver. Şimdi portalımızı yapmaya geldik. Hemen portala geldik. Portal yapacağız. E, bu arada çakmak nasıl yapılıyor ya? E, ben bir bakayım çakmak. Hemen nerede? Nerede lan çakmak? Abi. Evet. He, bulamıyorum. Nerede? He, burada. Bu ne? Çakmak taşı. Ay bunu, aa, bunu bulabiliriz aslında. Elbet. Elbet diyorum da. Boşuna dediğime bakmayın arkadaşlar. Evet. Bir, iki, üç. Elbet. Bitti. Elbet şurayı yapacağım abi. Aa! Sen gel bakayım buraya. Aa, şeyim yok ya, buğday. Buğday nasıl yapılıyor ya? Merak ettim. Şunu evime götürmek isterdim. Çiftliğime koyardım. Elbet. Bak şuradan bulabiliriz tak çakmak taşı. Evet. Nether'a bir dahaki bölümde gideceğiz arkadaşlar. Nether'a bir dahaki bölümde gideceğiz. Bir bakayım. Allah. Ha, çıktı mı? Çıkmadı be.
E, bu... Aa benim çakmağım var. <coughs> Benim çakmağım varmış abi ya. Oğlum, oğlum boşuna şey yaptım ya. Ya boşuna gittim boşuna ya o kadar uzağa. Ay atımla mı atımla mı gitsem lan? Lan demeyeceğim de. Evet, Nether'a bir dahaki bölümde gideceğiz. İyi, şimdi evimize gidelim. Altından ne yapabiliyoruz merak ettim. Aslında ne yapabildiğimizi biliyorum. Kazma, balta falan. Ama başka eşya olarak ne yapabiliyoruz? Hemen bakayım. Eşya olarak hiçbir şey. Altınla beraber altın elma yapabilirim ya. Ama elmam yok. Elma var mı bende? Yokmuş. Altın elma falan yapamam. Evet, şu şeylerin pişi dursun. Ama dur. Şimdi. E ben köpek evcilleştirmek isterdim ya. Ama hiç köpek yok etrafta. Ben birazcık e, gezsem mi? Video dışında biraz gezeceğim arkadaşlar. Hatta bir yemek acıkmamışım. E, o altınlar pişi dursun. Ben ben de e, video dışında önce bir biraz gezeyim, sonra video dışında biraz kasılacağım. Son, sonra ama herkes sanıyor ki Game Mode'dan aldım falan. Evet, şunun etini pişmiş çıkarmak için böyle yapabilirsiniz. Elbet. Öl. Hehe. Evet. Şimdi. Evet, kurt bulmak istiyorum ya. Kurt murt yok mu ya? Evet, şuradaki köyü ben biliyorum arkadaşlar, hani birinci bölümü hatırlayacaksanız. İyi, biliyorum ben bu köyü. Ama bu köy farklı gibi. Daha farklı değilmiş. Bakın benim şeyim. Hemen şey yapayım. Şunu al. Oha. Ey, bu arada e, Miniverse'de böyle basınca bozulmuyor arkadaşlar. Ey, bana buğday lazım ya. Buğday lazım bana. Buğday istiyorum. Abi buğday buğday yok mu ya? Ben buradaki taşları kazmışım abi herkes. İyi, şimdi bir dakika. Başka bir tarla yok mu ya? Oğlum var ya şey yapalım. Bak şu koyunu.
Evet. Kaçma. He he. Allah, kendimi yakıyorum. Allah, <laughs> itfaiye gelsin. İyi, yanmam geç, yanmam geçti be. Oha. Seni de. Gel lan. Ya yine mi yanıyorum? Yine yanıyorum. Elbet bir tane et geldi. Hemen alalım. Tek bir tane ama. Bir dakika. Şu koluma kılıç takamıyorum abi ya. Keşke takabilsem. Ama bilgisayarda hep oluyor ya, bilgisayarda. Şu kalkanı bir çıkayım. Elbet. Hemen git, hemen gidelim abi. Abi haritada bakın, evden uzakta gözüküyorum ama eve çok yakınım, baksana. Evet. Video dışında biraz kasılacağım. Ama hiçbir şey bulamadığımı göreceksiniz herhalde. Açtım, niye dolmuyor? On, oyun dondu. Ya yavaş çekiyor Minecraft'ta. Allah'ım ya. Evet. Topladığım yemekleri koyayım. Yemeklerimi burada biriktireceğim. Evet. Hemen. Bir dakika. Altından set yapacağım. Yapsam mı ya? Elmastan şunları yapamıyorum. Bir tane elmas var. Şundan yapabiliyorum. Üç tane elmas olsaydı şey yapardım. İkide bir çıkıp tam oyundan çıktı ya. Resmen yanlışlıkla az az azla azla YouTube'a gidecektim. yirmi yedi dakika olmuş video. Elbet. Neyse ya, bu video bu kadar olsun. Hoşça kalın ve bye bye.